Diyor Cumhurbaşkanı. Evet. Ekonomide sıkışmadan o ifadeyi kullanmıyor. Ekonomi iyiyken ey Batı, haç hilal, yani söylem bu. Evet. Ekonomide sıkışınca Avrupa Birliği. Şimdi AİHM'i bir tarafa bırakalım. Kendi Anayasa Mahkememize bakalım. Şimdi Anayasa Mahkememizin esastan incelediği dosyalarda hak ihlaline karar verdiği dosya sayısı %90 üzerinde, biliyor musunuz? Evet. Yani bizim alt mahkemelerimiz karar alıyor ama vatandaşlarımız diyor ki ya benim hakkım ihlal edildi. Temel hak ihlali var burada diyor. Anayasa Mahkememize başvuruyor. Bizim kendi mahkememize. Ve bugünkü Anayasa Mahkemesi de bu başvuruların %90'ında hak ihlali olduğuna karar veriyor. Yani alt mahkemelerin yanlış karar aldığına ve oradaki bir vatandaşımızın temel bir insan hakkının ihlal edildiğine karar veriyor. %90 oranda düşünebiliyor musunuz? Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Şimdi bunların bakın düzelmesi çok çok kolay. Çok kolay. Nasıl düzelecek? Hemen hemen birinci gün, birinci dakika öncelikle bir açıklama meselesi. Artık hükümet yargı üzerinde herhangi bir talimatlandırma yapmayacak. Hükümetten yargıya telefon gitmeyecek, pusula gitmeyecek. Hükümet teşvik ya da tehditle yargıdan istediği yönde karar almasını istemeyecek. Bu açıklamayı yaptığınız anda zaten sorunların %50'si çözülür. %50'si. Ama geri kalan %50'si için de yapısal tedbirler lazım. Mesela